Merhaba gezi severler. Amasya'yı tanıtacağım size. Amasya ili Karadeniz bölgesinin Orta Karadeniz bölümünün iç kısmında yer almaktadır. Doğudan Tokat, güneyden Yozgat ve Tokat, batıdan Çorum, kuzeyden ise Samsun illeriyle çevrilidir. Amasya'nın yüz ölçümü bin yedi yüz otuz kilometre karedir. Rakımı ise dört yüz on bir metredir. Amasya ili milattan önce bin dokuz yüzde Hititler, milattan önce bin iki yüz Frikler, milattan önce yedi yüz Kenmerler, milattan önce altı yüz elli Lidyalılar, milattan önce beş yüz otuz üç Persler, milattan önce üç yüz bir Pertus Krallığı, üç yüz doksan beşte Bizanslar, yedi yüz sekiz Emevi işgali, bin yüz altmış altı Selçuklular, bin üç yüz otuz beş Lidyalılar ve bin üç yüz seksen dokuzda Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Yeşilırmak Vadisi, Harşena Dağı eteklerine kurulan Amasya, yedi bin yıl üzerindeki eski tarihi boyunca bilim adamları, sanatkarlar, şairler yetiştirmiş Osmanlı şehzadelerinin eğitim gördüğü, dünyanın en güzel misket elması, kirazı, şeftalisi ve bamyasının üretildiği, gezip görülecek pek çok tarihi ve doğal güzelliği bulunan ilginç bir şehirdir. Amasya, Cumhuriyet'in ilanından sonra yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte il oldu. Amasya Kalesi, Harşena Dağı adlı dik kayalıklar üzerindedir. Harşena Kalesi adıyla da bilinir. Denizden yedi yüz, Yeşilırmak'tan ise üç yüz metre yükseklikte bulunmaktadır. Bazı tarihçilere göre kaleyi Pontus Kralı Mihrades yaptırmış, bazılarına göre ise Kumandan Karsan ve Harsana yaptırdığı için kaleye Harşena ismini almıştır. Kalede Belkıs, Saray, Maydanoz ve Meydan adlarında dört kapısı bulunmaktadır. Kalede Cilambolu adı verilen ve kalenin orta yerinde yüksekçe bir yerden kayaya oyulmuş, yüz elli basamakla aşağıya inilen sekiz metre çapında bir dehliz, sarnıç, zindan bulunmaktadır. Kaleden yetmiş metre aşağıya Yeşilırmak'a ve kral mezarlarına kadar uzanan milattan önce üçüncü yüzyıla ait merdivenli bir yeraltı yolu, burç ve cami kalıntıları vardır.
Aynalı Mağara. Şehir merkezine üç bin üç yüz metre uzaklıktadır. Kaya mezarlarının en iyi işlenmiş ve tamamlanmış olanıdır. Yerden dört basamakla çıkılan mezar düz bir kaya üzerine oturtulmuştur. Genişliği dokuz nokta sekiz metre, yüksekliği on üç metredir. Mağaranın dış cephe yüzeyi perdehlanarak parlatılmıştır. Buraya aynalı mağara denilmesinin nedeni de güneş vurduğu zaman mağaranın cephesinin parlamasıdır. Milattan önce ikinci yüzyılda Helenistik çağda Amasya'da yaşamış Mitra rahibi Tes'in anıtsal mezarıdır. Mağaranın içinin çok geniş olması ve duvarlarda yer alan renkli resimler ve alınlığında yazan Büyük Rahip Tes yazısı bu düşünceyi destekler. Hazreti İsa'nın on iki havarisinden birinin Hristiyanlığı bu mağarada yaydığı rivayet edilir. Alçak Köprü. Roma döneminde zamanın kent merkezi durumundaki kale ve çevresindeki Yeşilırmak'ın karşı kıyısına bağlanmak üzere inşa edilmiştir. Düzgün kesme taşlarla dört yüksek kemer oluşturulacak şekilde inşa edilen köprünün bu yüksek ayakları zaman içerisinde Yeşilırmak'ın yükselen yatağına gömülmüştür. Kemerinin sadece üst kısımları görünür kalmıştır. Kemerin üzerindeki köprü tablası da su yüzeyine yaklaştığından halk zamanla bu köprüyü Alçak Köprü olarak adlandırmıştır. Dönemin Amasya Valisi Ziya Paşa tarafından bin sekiz yüz altmış beşte köprü kemerleri üzerine ayaklar inşa edilerek günümüze kadar gelmiştir. Amasya Saat Kulesi. Nergis Köprüsü üzerinde bin sekiz yüz altmış beş yılında Ziya Paşa tarafından yaptırılmıştır. Bu tarih Saat Kulesi'nin ilk yapılış tarihidir. Kaidesi dörtgen prizma şeklinde ve mermerlerden yapılmıştır. Gövdesi silindirik bir görünüme sahip ve tuğladan yapılmış olan Amasya Saat Kulesi'nin üst bölümü ahşap dörtgen prizma şeklindedir. Yapımından yetmiş beş yıl sonra önemli bir deprem yaşayan Amasya Saat Kulesi bu depreme rağmen ayakta kalabilmiştir. Ancak bin dokuz yüz kırk yılında hükümet köprünün yapımına engel olduğu gerekçesiyle yıkılmıştır. Saat Kulesi iki bin iki yılında yeniden inşa edilmiştir.
Halifet Gazi Türbesi. Türbenin genel olarak yapım tarihinin bin iki yüz yirmi beş yılı olduğu söylense de türbenin batı duvarında taş kalıntılarının kaldığı medreseyle aynı tarihte ya da daha önce yapılmış olması gerektiği ileri sürülmektedir. Kitabeden medresenin bin iki yüz on yılında yapıldığı anlaşılmaktadır. Türbenin de bu tarihte veya daha önce yapıldığı ve Danişment emirlerinden Halifet Gazi tarafından yapıldığı kabul edilir. Son yıllarda onarılan türbe kesme taştan kare plan üzerine sekizgen cepheli kule şeklinde yapılmıştır. Bora Baygölü. Doğa yürüyüşü, piknik ve kamp için son derece uygun bir yerdir. Denizden sekiz yüz metre yükseklikteki göl, küçük bir akarsuyun etrafından gelen yıkıntılarla tıkanması sonucu oluşmuştur. İl merkezine altmış beş kilometre ve Taşova ilçesine on beş kilometre mesafede olan göl, seksen metre genişlik ve yirmi beş metre derinliğe sahiptir. Doğu batı yönünde uzanan bir vadide yer alır. Gölün etrafında kayın, sarıçam, sedir, kestane ağaçları yer alır. Gölün rengi zümrüt yeşilidir. Amasya Arkeoloji Müzesi. Tunç Çağı, Hitit, Urartu, Frig, İskit, Pers, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait on üç ayrı medeniyetin eserlerini bir arada görebilirsiniz. Müze bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bugünkü bina yapılmıştır ve bin dokuz yüz seksen yılında Amasya Arkeoloji Müzesi hizmete açılmıştır. Müze binasının batısında bulunan müze bahçesi içerisinde Hitit, Helenistik, Roma, Bizans, İlhanlı, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait taş eserler sergilenmektedir. Daha önce müzenin bahçesinde bulunan ve Selçuklu Sultanı birinci Mesud'a ait olan türbe içerisinde sergilenen İlhanlılar dönemine ait on dördüncü yüzyıldan kalma mumyalar müze içerisindeki özel bir bölümde sergilenmektedir. on üç farklı medeniyete ait arkeolojik ve etnografik eserlerin sayısı yirmi dört bini bulmuştur. Halifet Gazi Kümbeti. Amasya merkezinde bulunan tarihi kümbet bin iki yüz kırk iki yılında Selçuklu emirlerinden Halifet Arap İbni Tuli için yaptırılmıştır.
Bu tarihi yapı Selçuklu türbeleri tarzında inşa edilmiştir. Kümbet tabanı kare olup bu kare taban üzerine sekizgen planlı kule olacak şekilde inşa edilmiştir. Yapının inşasında düzgün kesme taş kullanılmıştır. Yapının içine güney cephesinde yer alan basık yay kemerli kapıdan girilmektedir. Türbenin iç kısmında bir sanduka yer alır. Sandukanın güneye bakan tarafında kabartmalı olarak kıvrık boynuzlu birer koç kafası bulunmaktadır. Bu iki koç kafasında da iki tane kanat takılı melek başı göze çarpmaktadır. Türbe güney cephesi haricinde oldukça sade bir görünüme sahiptir. Kral Kaya Mezarları. Amasya'nın tarihi güzelliklerinden olan Kral Kaya Mezarları, Pontus Kralı'na ait ve Harşena Dağı'nın eteklerine oyulmuştur. Diğer adı Krallar Vadisi olan Kral Kaya Mezarı'na Hatuniye Mahallesi'ndeki dar sokaklardan sonra tren yolunu da arkada bırakarak ulaşabilirsiniz. Yol boyunca kayaya oyulmuş yollar ve merdivenlerle karşılaşacaksınız. Toplamda yirmi bir mezar olduğu bilinmekle birlikte günümüze sadece birkaçı gelebilmiştir. Saraçhane Camii. Amasya Emiri Şatgeldi Paşa tarafından bin üç yüz yetmiş iki yılında yaptırılan Saraçhane Camii Ziya Paşa Bulvarı'nda bulunmaktadır. Eski dönemlerde caminin etrafında saraçhaneler olduğu için şimdi Saraçhane Camii olarak adlandırılmış olsa da ilk adı Şatgeldi Paşa Camii idi. Cami yapıldığı yıldan bu yana birçok onarım geçirmiştir. Yapımı sırasında kesme taş ve moloz taş kullanılmıştır. Caminin kalem işlemeleriyle bezenmiş duvarları görülmeye değer nitelik taşımaktadır. Gümüşlü Camii. bin üç yüz yirmi altı yılında Taceddin Mahmud Çelebi tarafından Gümüşlü Camii Amasya'da yer almaktadır. Amasya'daki ilk Osmanlı dönemi eserleri olması nedeniyle önem taşıyan cami ahşap çatılıdır. bin dört yüz on dokuz yılında meydana gelen bir depremde yıkılan cami bin dört yüz doksan bir yılında yeniden inşa edilmiştir. Bundan sonraki dönemde cami yangın, deprem ve çeşitli tahribatlara uğraması nedeniyle sık sık restorasyona uğramıştır. Caminin ismi ise Gümüşlüzade İbrahim Bey'in onarımından sonra Gümüşlü Camii olarak adlandırılmaya başlanmıştır.
Yedi Kuğular Kuş Cenneti. Amasya'daki Yedikır Barajı etrafında bulunan Yedi Kuğular Kuş Cenneti turizm açısından önemli bir noktadır. sekiz yüz on yedi hektarlık bir alanı kapsayan Kuş Cenneti bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sit alanı olarak ilan edilmiştir. Aynı zamanda Türkiye'nin en önemli kuş alanları arasında elli yedinci sıradadır. Bölge Suluova'ya dört kilometre uzaklıkta olup kolay bir ulaşıma sahiptir. Buraya geldiğinizde hem huzurlu bir doğa ortamı hem de birçok hayvan türü sizleri bekliyor olacak. Yedi Kuğular Kuş Cenneti'nde kuğular, yaban kazları, yaban ördekleri, angutlar ve karabataklar görebilirsiniz. Şehrin cennet köşelerinden biri olan Yedi Kuğular Kuş Cenneti'ni ziyaret etmek ruhunuza kesinlikle iyi gelecektir. Amasya Yıldız Hamamı. Çukur Hamam ya da Hatuniye Hamamı olarak da bilinen Amasya Yıldız Hamamı, Amasya'nın Hatuniye mahallesinde yer alıyor. Külliye ile birlikte Sultan ikinci. Beyazıt'ın eşi ve Şehzade Ahmet'in annesi Bülbül Hatun tarafından milattan önce bin beş yüz on yılında yaptırılmış olan Amasya Yıldız Hamamı, Yeşilırmak'ın hemen kıyısında bulunuyor. Terziköy Kaplıcası. Terziköy Kaplıcası, Karadeniz'in tarihi ve doğal güzellikleriyle ön plana çıkan noktası Amasya'nın il merkezinde yer almaktadır. Terziköy Kaplıcası, Amasya'nın önemli turizm alanlarından sadece birisidir. Çiviköy sınırları içerisinde yer alan Terziköy Kaplıcası'nın şifalı suları mide, safra kesesi, idrar yolları, romatizma, felç, bağırsak, böbrek, sinir sistemi ve kadın hastalıklarına iyi geldiği bilinmektedir. Sağlık turizmi için bölgeye uzun süreli gelenlerin konaklama yapabileceği tesisler bölgenin hizmetine verilmektedir. yedi bin yıllık geçmişi olan Amasya'yı anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de eğer gezmeyi ve farklı yerleri görmeyi seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olmanızı isterim. İyi gezmeler.